Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kova burçlarını yirmi bir yirmi sekiz Nisan haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Bu hafta kahve falınızda neler var? Hemen şöyle bir açalım. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim. Falımızda bu hafta aile, ilişkiler, iş, para. Hangileri çıktıysa onlarla alakalı konuları falınıza göre anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Falınız şu şekilde. Hemen bir göstereyim size nasıl bir hafta olduğunu görebiliyorsunuzdur. <laughs> Şimdi şöyle e, karışıklıkların, düzenin olduğu bir hafta diyebiliriz aslında. Şuradan başlayalım. Burası bizim aslında birazdan anlatmaya başlayacağım yer maddi kaynaklar dediğimiz yer. Yani cebinizdeki para diyebiliriz. Çalışmıyorsanız, çalışıyorsanız işiniz ya da parasal konular, hanenizdeki paralar gibi gibi çoğaltabileceğiniz alanlar. Burada pazartesi günü üstü kapalı bir konu. Ee, burada geçtiğimiz haftalardan gelen, elinizi karıştıran, çözmek istediğiniz bir maddi konu ya da işinizle alakalı bir konuda biraz düşünceli çıkıyorsunuz. Yani üstünü kapatayım artık ben bu konudan kurtulayım dediğiniz bir mevzu var. Burada uzaktan bir kişiyle görüşme yapma durumunuz olabilir. Ayrıca hani sanki bir şeyin üstüne çıkmışsınız. Ee, bir beklentiden biraz feragat etmeyi de ifade eder bu. Ee, ya da beklentilerinizin üstünde bir şeyle karşılaşacağınızı da ifade eder. Ama hemen akabine baktığım zaman biraz üzgün görünüyorsunuz. Zannedersem beklentinizden biraz bir tık aşağıya düşme gibi bir durum yaşanacak. Yani burada maddi kaynaklarla alakalı çözmek istediğiniz, tik atmak istediğiniz bir konu ile alakalı biraz böyle elinizden başka bir alana geçişiniz var. Yani atıyorum bir ödemeniz vardır, beş liradır. Burada altı lira olmuştur gibi düşünün. Hani aklınızda olanın biraz değişmesi ama bu sizi biraz böyle hmm, öyle mi oldu gibi hani çok da sevindirecek bir durum değilmiş gibi duruyor. Pazartesi günü bir karışıklığınızı, yani çözmeye çalıştığınız bir gün diyebilirim. Hatta bu sanki böyle salı gününe akıyor. Şimdi salı günü elinize aldığınız bakın bir sıkıntı var, bir yük var. Şuradan bir kalem alayım. Yani bu sanki böyle almışsınız, daha var, benim bunu çözmek için çok uğraşmam lazım diyorsunuz. El arabasının üstüne koyduğunuz bir mevzu ama hani dışarı taşmış artık, çözmem gerekir ama bu hafta da mı çözemeyeceğim acaba dediğiniz bir konuyu elinize almış görünüyorsunuz. Araba küçülüyor, sanki market arabasına dönüyor. Şimdi burada küçük güzel bir haber alıp bir konu gene aynı şekilde karşılıklı konuşarak kafanızda soru işareti olan bir konuyu çözüyorsunuz. Burası yalnız sisli puslu bir kişiyle muhakkak karşılıklı görüşüp anlaşmanız gerekiyor. Karşınızdaki kişiyle fikirleriniz uyumlu fakat burada on yedi rakamı var bir. İkincisi ikili ilişkiler, hesaplaşma gibi bir durum da söz konusu olabilir burada. Bu hesaplaşma ile birlikte ağzımın ucunda dediğiniz bir konuyu çözüyorsunuz. Ama şu büyük yük var ya, bu büyük yükle alakalı aslında çözmek isteseniz de kafanızın üstünde ağırlık yapmış. Bir bölümü çözülebilir, bir bölümü bir kişiden dolayı çözülemez olarak çıkıyor. Yani iş yerinde konuşmak istediğiniz birisi vardır. Bir konuyu, bir mevzu kafanıza takılmıştır. Kafanızı ağrıtıyordur ya da işinizle alakalı diyelim. Burada bu konuyla alakalı biraz bunu askıya almanız, sonraki haftalara bırakacağınız bir konuymuş gibi de görünüyor. Şimdi aynı şekilde bir ödeme ise şayet bu ya da bir alacaksa bunun da ondan sonraki haftaya kalacağı, çok rahatsız etmese de kafanızın üstünde olması, takıldığınız ama tamam haftaya hallederim dediğiniz bir konunuzun da olduğunu gösteriyor. Burada çarşamba gününüz bu konunun haricinde aslında rahat. Yapmayı düşündüğünüz, çözmeyi düşündüğünüz konular biraz böyle e, S görseli var. Yani dönenerek de olsa çözeceğiniz e, bir şeylerden kurtulacağınız ya da günlük e, standart konuları biraz uğraşarak aşacağınız gibi bir görselde çıkıyor. Burada E harfi görseliniz var. Aslında evinizle alakalı bir konuyu çözme ya da E harfinde bir kişiyle alakalı bir mevzuyu toparlama, sonuca vardırma gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Şu ana kadar arkadaşlar bu arada para görmedim. Yani gelen bir para gibi bir durum yok. Daha çok kafanıza takılan parasal konularla alakalı düşünceli ve küçük küçük bir şeyleri çözmeye çalışacağınız görünüyor. Bakın burada sırtınızda bir sırt çantası var ama bu böyle bir kalp görselinde, kalpte karartı da çıkıyor. Şimdi bulunduğunuz alanda Perşembe günü itibariyle bir karışıklık olabilir. Burada e, iş yerinde bir karışıklık, kalp kırıcı konuşmalar yaşanabilir. Ya da hanenizde maddi konularla alakalı yaşanacak bir sert konuşma söz konusu olabilir. Burada karşınızda sanki böyle içine çekilmiş, hani kendi e, kendi kendine kalmak isteyen bir kişi ya da iş yerinde bir kişinin size sırtını dönmesi bir konuyla alakalı tabii ki gibi bir durum olabilir. Siz sanki bu kişiye böyle parmağınızla dürtüyorsunuz gibi bir durum var. Hani ne yapacağız şimdi bu konuyu der gibi. Hani bu birinin söz vermesi ve sonrasında vazgeçmesini de ifade edebilir ama genel hatlarıyla baktığım zaman e, önünüze engeller çıkartabilecek kişilerle mücadele etme ya da onlardan beklenti içinde olma durumunuz var. Bu hafta bana kalırsa kovalar maddi konularla alakalı biraz sıkıntılı geçirebilirler. Yani hafta başı şunu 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 halledeceğim dersiniz ama bunlardan belki de sadece bir tanesini, o da çarşamba gününe, yani hafta ortası diyelim biz ona, denk gelen alanda halledebilirsiniz. Bu e, yüzeysel olarak çözmek istediğiniz aralıklarla bunu söylüyorum. Yani haftalık fal olduğu için çok büyük borçların ya da çok büyük iş konularının halledileceği bir görsel yok arkadaşlar. Bu haftayı çözmek için e, planladığınız konularla alakalı askıda kalma durumu söz konusu olabilir.
e, ötelenmesi ya da sonraki haftaya geçmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Tabii ki burada takılıyorsunuz. Özellikle perşembeden sonra şu kesin olur dediğiniz bir işte aksaklık yaşayabilirsiniz. O da siz kaynaklı değil, karşınızdaki ya da bulunduğunuz alandaki kişiyle alakalı diyebilirim. Hafta sonu da bu arada önünüze harcamalarla alakalı bir liste gelebilir. Aileye yakın olduğu için aile fertleri ya da ailenizle alakalı bir harcama da söz konusu olabilir. Haneniz bu hafta aslında ya da ilişkileriniz bu hafta biraz daha rahat. Ee, gene pazartesi arada kaldığınız bir konunuz var. Hanede iki kişinin arasında kalma. Aşk ilişkilerde iki kişinin arasında kalma. Bir kişi arkanızda, bir kişi önünüzde ama bunlar sanki böyle biraz küs mü diyelim ya da biraz birbirlerinden uzak durmaya çalışan kişiler mi diyelim. Bu kişilerle alakalı konuları toparlamaya çalışabilirsiniz. Burada önünüzde duran kişinin parasal konularla alakalı düşündüğü bazı mevzular var. Bu sanki bu önünüzde duran kimse bu haftaya sanki böyle bir şey atmış, e, balık tutmak için ağ atmış gibi görünüyor. Yani hanenizdeki bir kişi önünüzde durmuş. Bu hafta hanenizle ya da ilişkinizle alakalı yapmak istediğiniz, çözmek istediğiniz konularda biraz daha ön planda. Onun sorunları, onun sıkıntıları, onunla alakalı konular dallanmış, budaklanmış görünüyor. Onu önünüze sanki böyle koymuşsunuz. Hadi bakalım devam et, ben destek vereceğim der gibi çıkıyorsunuz. Burada eşe destek verme, hanedeki bir kişiye destek verme söz konusu olabilir. Fakat burada üst üste üst üste birikmiş konular. E, kişi bazlı da olabilir. Sanki eline böyle almış bunları, sırtında bir ağaç taşıyormuş gibi bir görsel var. Yani ağaç da demeyelim buraya, dallı budaklı bir şey. Ama bu konulardan özellikle bir tanesi, canına sıkan bir tanesi ile alakalı hafta ortası diyeceğim, çarşamba değil ama perşembe günü çok güzel haberler alınması, hanede bir sakinlik, keyif, huzur, konularla alakalı olumlu düşüncelerin, verilen savaş ya da mücadelelerde olumlu düşüncelerin e, geleceği güzel bir gün diyebilirim. Dediğim gibi bu hafta aslında buraya kadar çevrenizdeki kişi kim ise onunla alakalı konular daha ön planda. Ha burada e, sizin hiç bir durumunuz yok mu? Engellemeye çalıştığınız bir durum var mesela. Yani hanede bir karar verilmeye çalışıyordur. Bu kararla alakalı bir şeyleri engellemeye çalışabilirsiniz. Ya da e, verilecek kararlarda ufak tefek tartışmalar yaşayabilirsiniz de diyebiliriz arkadaşlar. Kesinlikle hafta sonu bir harcamanız var. Haneden çıkan bir para. Ee, burada gene bakın arada var. Bu hafta ilişkilerde ya da hanenizde arada kalma durumu söz konusu. Kararsız kalma, karar verememe, iki kişi arasında kalma durumu hafta sonu da geçerli arkadaşlar. Yani iki çocuk diye düşünecek olursak ikisinin de istekleri var. İkisinin arasında kalma, onu yapsam olmuyor, bunu yapsam bu olmuyor diye de bilirsiniz. Ya da iki Aşk mı diyelim arasında kalma ya da e, geçmişten gelen bir sevgili aşkın sizinle iletişime geçmesi ve önünüzde duranla e, ufak tefek sorunlar yaşamanıza sebebiyet verebilecekmiş gibi duruyor. Hep bir ikileminiz var çünkü. Hani bunu mu yapayım, şunu mu yapayım kavgasından çok kişilerle alakalı konularda arada sıkışıp kalma, karar verememe gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Bir temiz evrak görseli var ama bunu evrak olarak değerlendiremiyoruz. Hafta sonuna doğru denk geldiği için. Bu e, hanenizde yapmayı düşündüğünüz, çözmeyi düşündüğünüz bir harcamanın temiz kağıdını alma ya da bir e, tadilat diyebilirim aslında. Başlama gibi bir durumu da bize ifade edebilir. E, üstünü kapattınız gene ama elinizi uzatacağınız, açarak çözmeye çalışacağınız bir konuymuş gibi de duruyor arkadaşlar. Nasıl bir haftam var derseniz biraz karışık bir haftanız var aslında. Şurayı da şöyle bir... Hanede bakın bu temiz bir olay, temiz bir gözyaşı var. Hane dışından gelecek bir haber, dışarıdan akraba, arkadaş, dost, beklenti içinde olduğunuz bir haber varsa aslında bu konularla alakalı güzel bir haber alacaksınız. Burada şöyle yapalım şunu. Bu arkadaşlar iç sıkıntınız. Bazı konularda bakın çekişme, iş ve para konuları. Hani aile hayatı iş, aile hayatı parasal konular. Bakın sıra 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 konularınız var ve bir çekişme, mücadele haliniz var. Genel hat bu. Yani parasal konularda bir e, mücadele, sonuca vardırmaya çalıştığınız, üstüne oturduğunuz, olmazsa olmaz dediğiniz konularla mücadele. Burada da aile içerisinde aile konularıyla alakalı sırlı tuttuğunuz ama hani kuyruk olmuş konuları da arkanızda ondan sonraki haftaya taşıdığınız bir süreç var arkadaşlar. Bu haftam nasıl sorusunun cevabı bol mücadeleli diyebilirim. Yapmak istediğiniz bazı konularda kararsızlık da çok ön safhada. Ee, özellikle ilişkiler diyeceğim ben. Yani sonuç olarak her zaman <laughs> iyi olmuyor bazı şeyler ama mücadele ederek iyiye varmak var arkadaşlar. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Güzellikler sizi bulsun. Dediğim gibi e, hayrınıza olan tüm güzelliklerle birlikte güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.